Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizle birlikte opamplara başlıyoruz. Ee, şimdi bu dersimiz opamplara giriş niteliğinde olacak. İşte opamp nedir? Ee, opamp çeşitleri nelerdir? Opampların özellikleri nelerdir? Bir giriş niteliğinde ders olacak arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde de e, opamp devrelerini işleyeceğiz. Şimdi o zaman opamplara bir giriş yapalım. Opamp nedir? Ne işe yarar arkadaşlar? Opamplar yani operasyonel yükselteçler kısaca opamp olarak bilinir ve bu adla tanımlanırlar. Şimdi burada opampların ne olduğundan ve özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar e, bu kısımda. E, opa, operasyonel yükselteçler kısaca opamp olarak bilinir ve bu adla tanımlanır. Yani opampların diğer adı operasyonel, operasyonel yükselteç ya da işlemsel yükselteç arkadaşlar. Opamp kelime anlamı olarak işlemsel kuvvetlendirici demektir. İşlemsel kuvvetlendirici yani operational amplifier. Zaten İngilizce e, Türkçe hali işlemsel kuvvet, İngilizce hali operasyonel yükseltici. Elektronik endüstrisinde üretilen ilk tüm devre Integrated Circuit bir opamp'tır. Bakın bu da önemli. Endüstride üretilen ilk devre opamp'mış. bin dokuz yüz altmış üç yılında firması tarafından e, yedi yüz iki kod ile üretilip tüketime sunulmuştur. İşlemsel yükselteçler aktif devre elemanlarıdır. Evet, aktif, bakın aktif ve pasif elemanlar vardı. Aktif devre elemanı devrede gerilim kontrollü gerilim kaynağı gibi çalışırlar. Bakın biliyorsunuz gerilim kontrollü gerilim kaynağı. Zaten önceki derslerimizde anlatmıştık. Ee, işlemsel yükselteçler sinyalleri toplama, çıkarma, bölme, çarpma özelliklerine sahiptir. Girişteki sinyalleri yükseltmeye yarıyor arkadaşlar. Operasyonel işlemsel yükselteçler, opamplar ve bunları, bu yük sinyalleri toplama, çıkarma, bölme ve çarpma özellikleri de çıkışa aktarabiliyor. Bu matematiksel özelliklerden dolayı da işlemsel yükselteç. Bakın hem yükselteç hem işlemsel. İki kelime bir arada. Hem sinyali yükseltiyor hem de sinyal üzerine ne yapıyor arkadaşlar? İşlem yapıyor opamplar. Evet. Şekilde ideal bir opamp sembolü görülmektedir arkadaşlar. Opampların girişleri var. Bakın eksi ucu eviren giriş. Bakın eksi ne demek? Eviren demek. Artı ucu evirmeyen, yani sinyali e, olduğu gibi çıkışa aktarıyor. Mesela evirende ne? Sinyalimiz artıysa sinyali çıkışta eksi olarak aktarıyor. Ama evirmeyen de girişten verirsek artıysa çıkışta sinyalimiz artı olarak çıkacak arkadaşlar. Ve bunların besleme uçları var. Artı V ve eksi V ve bir çıkış ucumuz var bizim arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, burada da bir genel bir opamp var. Opamp'ın sembolü var. Genelde kullanılan ideal bir opamp sembolü. Ve buradaki e, şeylerin, sembollerin, e, uçların anlamı ne oluyor arkadaşlar? Bakın ne dedik? Bizim bir tane eksi ucumuz, artı ucumuz, artı V S S, eksi V S S ve output uçlarımız var. E, şimdi arkadaşlar şöyle diyelim o zaman. Burada e, bazı terimler var. Mesela I P akımını kullanacağız biz. I P akımı nedir? Evirmeyen girişten uygulanan akımdır arkadaşlar. Evirmeyen girişten uygulanan, yani artıya uygulanan akımdır. Daha sonra I N akımı var arkadaşlar. I N akımı da negatif akımdır. Eviren girişe uygulanan akım olarak adlandıracağız. V P arkadaşlar evirmeyen artı gerilimi V P, yani evirmeyen girişe uygulanan gerilim. V N eviren girişe uygulanan gerilim. V sıfır zaten bizim çıkış gerilimimiz. Burası V sıfır. V S S pozitif besleme gerilimi ve eksi V S S de negatif besleme gerilimi. Burada genel opamp'ta işte artı eksi sinyallerin giriş çıkış akım değerleri nasıl uygulandığını gösteriyor. Burası ne dedik? I N akımı. Buradan V N akımı, I N akımı geçer arkadaşlar ve V N gerilimi uygulanır. Daha sonra buradan I P akımı geçer, V P gerilimi uygulanır. Şöyle diyelim, I P akımı geçer, V P gerilimi uygulanır. Ondan sonra işte V sıfır çıkış, V sıfır çıkış gerilimimizdir bizim. V S S ve eksi V S S artı besleme gerilimi, eksi besleme gerilimi, negatif besleme gerilimi. Sinyalleri bu şekilde uyguluyoruz. Şimdi arkadaşlar opamplar e, aslında entegre devrelerdir ve opamp'ın içinde e, bizim bildiğimiz entegreler işte sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört e, pinli entegrelerimiz var. Opamplar da bu şekilde entegre gömülü e, biçimde piyasaya sürülüyor. Yani entegre biçimde oluyor. Uygulamada arkadaşlar sık kullanılan bir opamp var. Opamp çeşidi var. Bu yedi yüz kırk bir, L M yedi yüz kırk bir ya da e, U A yedi yüz kırk bir olarak geçer. Üretici firmanın ismiyle e, baş harfleri kodlamalarda değişiyor. Mesela bu bizim opamp'ımız, yükseltecimiz L M yedi yüz kırk bir yükseltecidir. Bunun iç yapısını incelediğimizde bakın sekiz bacak var. dört burada, dört sağında, dört solunda. bir numaralı bacak bakın şu delikli olan kısımdan başlar her zaman entegrelerde. Bu bir numaralı bacaktır her zaman. Şimdi arkadaşlar iç yapısına gelecek olursak, yani pinout diyagramına gelecek olursak bir numaralı bacak offset ayarına yarıyor arkadaşlar. Ee, bu çok önemli değil. Bir de sekiz numaralı bacak boş zaten. Evet, önemli olan iki numaralı bacak bizim Tersleyen girişimiz, üç bacaklı, bacaklı evirmeyen girişimiz ve altı numaralı bacak output çıkış e, pinimiz arkadaşlar. dört numaralı bacak eksi V S, eksi besleme gerilimi. yedi numaralı bacak artı V yani pozitif besleme gerilimi uygulanıyor. sekiz numaralı bacağa hiçbir şey vermiyoruz arkadaşlar. Hiçbir e, şey uygulamıyoruz. Bakın buraya bir daha göstereyim. Şuraya artı eksi sinyal uygulayacağız arkadaşlar. Şuraya eksi diyelim. Mesela bizim şöyle bir kaynağımız varsa besleme kaynağımızın artısını dörde, e, eksisini dörde, artısını nereye vereceğiz? yedi numaralı bacağa vereceğiz arkadaşlar. Burası bizim çıkış sinyalimiz olacak. Buradan da biz e, tersleyen işte e, evren ve evrilmeyen girişlerimizi uygulayacağız. sekiz numaralı bacağımız boşta kalacak. bir ve beş de genelde boşta kalıyor arkadaşlar. Şimdi yedi yüz kırk bir entegresinin özelliklerine gelecek olursak gerilim kazancı çok yüksektir. kırk beş ile iki yüz bin arasındadır. Giriş direnci işte e, megawatt arasında sıfır nokta üç ile iki, çıkış empedansı elli yüz watt arasındadır. Band genişliği bir megahertz dolayındadır. Çıkış akımları eksi yüz miliamper dolayındadır. Giriş uçlarına sıfır volt uygulandığında çıkış uçlarından sıfır volt alınıyor. Karakteristikleri sıcaklığı çok az denilmekte, değişmektedir. E, giriş uçlarının çektiği akım sıfıra yakındır. Giriş uçlarının çektiği akım sıfıra yakındır arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Çok e, burada derine inmeye gerek yok. İlerleyen derslerimizde zaten bunları daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. yedi yüz kırk bir opamp bu, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elimize bir opamp aldığımız zaman üstünde bizim opamp'ımızın ismi var değil mi? Çeşidi var, yani türü var. Mesela deminki gösterdiğim opamp'ımız neydi? L M yedi yüz kırk bir opamp'ıydı. Buradaki L M yedi yüz kırk bir ve C P isimleri ne anlamı? Bakın arkadaşlar bunlar gruplar halinde. L M birinci grup, yedi yüz kırk bir ikinci grup, P de üçüncü grup denilirse. L M ismi yani birinci gruptaki isimlerin özelliği iki veya üç harften meydana gelen kısaltmadır. Bu grup üretici firmayı belirler. Mesela L M neymiş? National. N E derse işte M C derse Motorola. Bunlar üretici firmanın ismini. İkinci grup üçten yani şurası üçten yediye kadar çeşitli rakam ve harflerden oluşur. Son harf tüm devrenin kullanım alanı ve çalışma sıcaklığını belirler. üçten yediye kadar çeşitli rakam ve harften oluşur arkadaşlar. Mesela C neymiş? Ticari olduğunu belirliyor. I ise eğer endüstri, M ise askeri. Çalışma sıcaklığı da arkadaşlar neymiş? İşte çeşitli dereceler arasında değişiyormuş. Üçüncü grup ise yani şurası ise Arkadaşlar. Üçüncü grup ise ee, bir veya iki harften oluşur. Meydana gelir, paket tipini ve kılıf materyalini gösterir. C ise seramik, P ise plastik kılıf, D ve J ise sırf çift sıralı soket anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Temel opamp devrelerine gelecek olursak, yani opampların kullandığı yerler gerilim karşılaştırıcı olarak kullanılabilir arkadaşlar opamplar. Voltaj komparatör diye e, evirmeyen opamp devremiz. Bakın burası evirmeyen giriş sinyalimiz evirmeyen e, taraftan uygulanmış. Artı taraftan uygulanmış. Bakın çıkış, zaten bunlar ilerleyen derslerde ayrıntılı anlatacağım. Eviren amplifikatör e, giriş sinyalimiz nereden uygulanmış? E, eksi taraftan uygulanmış. Bakın dikkat edecek olursanız. Yine voltaj iz, karşılaştırıcı da iki yerden de sinyal uygulanmış. Bizim e, bu opampımız ne yapıyor? Sinyalleri karşılaştırıyor arkadaşlar. Yine e, voltaj izleyici. Bakın voltajı olduğu gibi çıkışa aktarmış. İşte toplama devresi, girişteki sinyalleri toplamış arkadaşlar. Farklı sinyalleri toplamış. E, eviren uçtan fark yükselteci, girişteki sinyalin farkını alıp çıkışa aktarmış. İşte e, türev alıcı devre ve e, integral devresi arkadaşlar. İntegral yükselti, integral alıcı devre ve türev alıcı devresi diye bizim temel opamp devrelerimiz var. Şimdi bu devreler arkadaşlar, bundan sonraki derslerimizde işte bu devreleri işleyeceğiz. Yani bu devrelerle e, soru çözümü gerçekleştireceğiz. Bu devrelerin nasıl oluştuğunu anlatacağım arkadaşlar. E, dediğim gibi e, opamp'la ilgili çözümlü sorularda bu derslerimizde e, bundan sonraki derslerimde inceleyeceğim. Şimdi bundan sonraki dersimde işte eviren yükselteç, önce ideal opamp devresini anlatacağım. Sonra eviren yükselteç, evirmeyen yükselteç, işte e, fark alıcı devre, toplayıcı devre, ondan sonra türev alıcı, integral alıcı, bu gibi opamp devrelerini işleyeceğiz arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnek sorular çözeceğiz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. E, lütfen siz de e, dersi, dersle ilgili sorularınızı yorum bölümünde yazabilirsiniz. E, lütfen arkadaşlar abone olalım ve dersi beğendiysek like atmayı unutmayalım. E, bu dersimiz bu kadar. Bundan sonra bir sonraki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.